Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. Neredeyiz? Kurtuluş Mahallesi Işıl İpek Sitesi A bloktayız. Bakın hemen burası park yolu. Villaport'un hemen karşısındayız. Parkın hemen dibindeyiz. 3+1 satılık bir dairemizdeyiz. 125 metre brüt, 100-110 civarında da bir net kullanım alanı. Bakın hemen 3 tane balkon var. Ön tarafta da var balkonu. Şuradan da hemen içine doğru giriyoruz. Hemen buradan bakın. Şu şekilde. Yerimiz bakın burası. Işıl İpek sitesi A bloktayız. Bakın hemen. Parkın hemen karşısındayız. Villaport'un hemen yanındayız bakın. Buradan da içeri doğru Işıl İpek sitesi A blok 3+1 dairemiz. 3 tane balkonu var. Ve bakın hemen şuradan da giriş katımız. Çelik kapı. Hemen çelik kapıyla giriyoruz. Bakın hemen girdiğimizde sol tarafımız misafir odası. Misafir odasında da iki tane balkon var. Bakın hemen bir ön tarafa bakan, bir de yan tarafa bakan bir balkonumuz. Kapalı balkonlar, cam balkon yapılmış. 3+1 bir dairemiz. Bakın hemen şuradan şu şekilde açalım. Bir ön cephedeki balkonumuza bakan, ön cepheye bakan, Villaport'a doğru bakan balkonumuz. Bakın hemen bu şekilde yerimiz. Ve buradan da diğer ikinci balkona bakan ikinci balkonumuz. Bu da bu şekilde. Hepsi cam balkon. Bakın hemen karşıda Villaport'un olduğu bölge ve parka giren kısımdayız.
Burada sıcak su var. Yani kaplıcalardan gelen sıcak suyla çalışan bir sistem var. Bakın hemen burası mutfağımız. Mutfağımızda da yan tarafında bir balkon daha var. Üçüncü balkon dediğimiz. Normal yatak odasındaki balkonla birleştirilmiş. Burası da cam balkon. Kapalı balkon. Burada da bakın hemen yan taraftaki balkon. Şurada da bakın manzarası mükemmel ve park yoluna giden asfaltın dibindeyiz. Bakın hemen buradan. Mutfağımız bu şekilde. Evde herhangi bir masraf yok. Ve buradan da misafir odamız. Burası mutfak. Burası normal bir tuvalet. Normal tuvaletimiz de mevcut. Bu şekilde. Ve buradan da bakın hemen yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasındaki de yani yan taraftaki cam balkonlu yerimizde. Ve bakın yatak odamız burası. Peteklerimiz bu şekilde. Ve buradan da bakın banyomuz. Evet. Buradan da diğer iki tane kalan odamıza geçiyoruz. Bu odamız da büyük. Oturma odası diye kullanabilirsiniz. Burası da arka tarafa bakan çocuk odamız. Bakın hemen çocuk odamızın da bu tarafta da bir ufak bir girintisi var. Burada güzel bir dolabınızı yapabilirsiniz. Yerimiz bakın bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.